Selam, Akhisar'da Nursevcan Helva'ya geldik. Buranın inanılmaz lezzetli helva ve lokumları var. Ben buranın bağımlısıyım.
Sevdiğim şey tahin, gece gündüz diyebilirim. Sabah kahvaltı sadece tahin yediğim oluyor. Çok seviyorum.
Şimdi gelin hep beraber ustasından helva yapımına bakalım.
Şeker kullanıyoruz biz. Öyle fabrikasyonda değil, yani koruyucu madde de kullanıyoruz. Tezgahımıza kadar özelliğimiz bu. Her gün günde kışın 3 defa çıkıyor.
3 kez.
3 defa.
Nasıl yapılıyor bunun? Şöyle göstereyim.
Şimdi bu helvamız pişti. Bunu biraz sonra makineye sıyıracağız. Burada tahanla buluşturacağız. Burada yoğurmaya başlayacağız.
Anlatması, izlemesi çok kolay ama yapılması bir o kadar güç ve emek isteyen helvalar tahinle buluşuyor. Ve ben de sabırsızlıkla sıcak helva yemeyi bekliyorum. Uzun bir karıştırma ve yoğurma aşamasından sonra sıcak helvaya kavuşuyorum. İlk defa yedim, çok güzel.
Ay çok güzel.
Sıcak helva yemek için. Çok farklı.
Net tahini hissediyorsun değil mi annem?
Evet.
Bu sıcak helvayı parası olan değil, nasibi olan yer. Ben biraz abarttım, yarım kilo yedim.
Çok güzelmiş.
Misafir ettiği için ustamıza ve ailesine gerçekten çok teşekkür ediyorum. Çok samimi ve içten insanlar. Küçük bir aile işletmesi ama lezzetleri bir o kadar da büyük. Babadan oğluna geçen lezzet.
Böyle sıcak yerken daha çok tahin hissediyorum. Bunca zaman niye böyle yemedim?
Ve ben hala etkisinden kurtulamadım.
Sıcak.
Bu bugün akşama kadar sıcak olur. Ondan sonra yarın sabah da soğur için.
Bunlar sıcak helvalar. Yaptıklarında böyle bırakıyorlarmış. Sıcak sıcak da satıyorlar. Bunları vakumlayıp ve diğer ürünlerden kargoyla gönderim yapabiliyorlar. Ben bu sıcak helvaya bayıldım. İlk defa böyle bir şey yedim. Çok güzel. Ellerinize sağlık. Çok güzel olmuş.
Afiyet olsun.
Buradan takip edebilirsiniz.